Ne kadar yüksekteyim lan. Aa! Güneşe kafamı sokacağım. Allah! Oğlum bugün çok garip bir oyun oynayacağım ha. İntihar eden adam oyunu oynayacağım lan. Manyak gibi oyun la bu. Oyunun ismi Suicide... Giriş yapmadım. Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Abuzittin. Suicide Guy oynayacağız. Adam intihar eden Guy. İntihar eden Guy. <laughs> İntihar eden insan oyunu. Öyle bir oyun olabilir mi lan? Ha, öyle bir oyun var ama. Önce bu Suicide Guy'a bir isim bulmamız lazım. Bence adı Abuzittin. <laughs> Abuzittin tipi yok mu lan bunda? Abuzittin başlı bakayım yavrucuğum. <laughs> Abuzittin uyuyor. Aa, küfür etti arkadan. Yeah. Esniyor. Abuzittin. Nereye gidiyorsun yavrum? Oo, çatının üzeri. Ben rüyada mıyım lan? Abuzittin rüyada galiba. Ben de rüyada olmak istiyorum bu arada arkadaşlar. Lütfen abone olun ve 1 milyon abone olalım ve güzel bir rüya göreyim. 1 milyon abone rüyası. Aa, radyo. Hiçbir şey yapamıyorum. Böyle bir şeyleri alabiliyorum E ile. Koltuğu alabiliyor muyum? Aa, Ne kadar yüksekteyim lan. Aa! Ne yapıyorsun? Niye düştün? Niye? Her rüyasında adam her dakika intihar mı ettireceğiz? Sen çok içiyorsun ha. Şş. Onu içme artık, onun kafayı buluyorsun sen ya. Abuzittin. Abi, ay Abuzittin ya. Ne ana dedesi ne kadar benziyormuş Abuzittin'e. Abuzittin burada Noel Baba'ya benziyor lan. Aha, yeni bir yere gidiyoruz. Çok içiyorsun sen Abuzittin ya. Bu tarz daha çok garip komik oyun istiyorsan arkadaşlar bu videolara gelmeyi unutmayın. Ana neredeyim? Vay Abuzittin ya. Hep aşçı olmak istemiş ya. Çocukluğundan beri aşçı olmak istemiş ya. Aa, asigome. Lan bira nereye düşüyor Abuz? Bira değil arkadaşlar. Soda nereye düşüyor Abuzittin? Uyanmamız mı lazım? Abuzittin. Abuzittin'in sodası. My beer is falling. I have to wake up. Çok yakın zamanda uyanmam lazım diyor. Nasıl uyandı? Senin elini yakayım İso. İso değil bu. Abuzi. Abuzi. Abuzittin. Bir şeyler ye, bir şeyler. Zıplayabiliyor muyum? Hamburger ye Abuzittin. Ha, ye hepsini ye, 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 ye. Belki bokun gelir uyanırsın Abuzittin ya. Bu radyo niye gelip duruyor ya? Git lan. Kafamı yakabilir miyim ya? Kafamı yakamaz mıyım? Abuzittin'i uyandırmamız lazım. Süpürgeye kafa at. Ben dışarı çıkayım abi. Benim bir şeyler essin abi. Oğlum sodam düşüyor. Aha, bunu da ye. Bence bulduğumuz her şeyi sonuçta tuvalete gelince sıçmak zorunda kalacak Abuzittin ya. Her şeyi yersen zehirlenirsin belki ya. Nasıl uyandıracağız oğlum biz bu herifi? Bütün yemekleri yalan. Anasını satayım. Aa, beleş. Beleş buldun yiyeceksin tabi, rüyadasın tabi. Parasını da ödemiyor. Çıkabiliyor muyum buradan? Çıkamıyorum. Arkadaşlar zeki. Aa, çöp yalan. Çöpü de ye. Aa, çöpü de yemiyorum. Aa, bunu da yemiyorum. Bunu da ye. Bence Abuzittin çöpü ye artık. Uyan lan. Uyan. Yer batacak sonra kim temizleyecek onu ya? Yemek kalmadı anasını. Bu ne? Aa bu.
Ha? Burada da bir şey yok. Abuzittin kaldı böyle. Abuzittin uyanman lazım diyorum sana. Bu radyo basınca müzik mi değiştiriyoruz? Kafam buraya Aa! Aha buldum abi. He ya, orada yanayım ben, yanayım. Aa! Göz kırpıyorum Q'ya basınca. Çok garipmiş. Ha, hiç göz kırpmamıştım hayatımda ya. Çok garip. Dondurmayı da lan. Ben acaba yanlış mı yaptım lan? Bence ben ananı ben çözdüm abi. Ben yanlış yaptım. Bence hamburgeri ocağın üstüne ana. Bu ne lan? Bu ne? Ne oluyor lan? Oraya basınca mı uyanıyormuşuz? Ananı! Ha! Müzik hala. Tren içindeyim lan. Nereye gidiyoruz? Abuzittin. Abuzittin ülkene kaç Abuzittin. Oo, loca varmış lan. Camdan atlayayım mı? Ne diyor? To activate tam. Anam. Yuhu bebeğim. Yeah! Rüyadayım. Bakın arkadaşlar. Trende zıplarsanız aynı yere düşersiniz. Bilim bilim. <laughs> Aslında tam tersi. Aşağı atlayayım direkt. Atlamayacağım. Koşabiliyor muyum lan? Koşamıyorum. Wow, Abuzittin dünya yaşıyorsun ha. Koş Abuzittin koş. Şoföre gidip ele geçirelim. Bu trene kaçıralım. Allah, müzik kayboldu. Abuzi. Ben atlıyorum o zaman Abuzittin. Senin bir en son düşüyordu. Ben zıbapke. Hasitokyo. Av, bacağım kırıldı galiba. Vallahi bacağım kırıldı abi. Ha. Hadi beni ezin. Beni ezin trenler. Beni uyandırın. Zıbabeli. Ha. Ha. Tren yok. Yanlış yaptık lan biz. Başka tren gelir mi acaba? Kara tren Aaaa! Zıbap. Uyan artık. Bu trenden sonra uyanmazsan sen... He, çıldırıyorum arkadaşlar. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bu hamburgeri alayım ben, tamam mı? Ocağın üstüne atayım. Yanar belki. Yanar mı acaba? Ya çok aç gözlü bir herifsin sen ya. Ben tekrar trene gireceğim oğlum ya. Burayı biraz keşfedelim. Kapı açılıyor mu? Açılmıyor. Diğer vagonlara gidelim o zaman bir. Gidebiliyoruz mu abi? Abi şurada bir yerde bizim bir emanet... Ana! Bu ne lan? Ne bu? Aa! Bir şey yaptım ama anlamadım. Allah düşme sakın ha. Bu ne? Zıbap. Ha! Aha! Parkur yapıyorum lan ben. Parkur prosu Abuzittin. Ama aşağı düşeriz ha buradan. Ha, hayır, hayır. Ne oluyor? Tren... Ne yapıyorum lan ben şu an? Trenin içindeyim. Trenin içine girdim. Trenin içinde koşuyorum lan. Za. Ne yapıyorum lan ben?
Aa. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Hayır, hayır, hayır. Niye beni bıraktın gittin? Kafa atayım şimdi sen. Gene burada uyandık. Fuck. Oraya elimde hamburgerle gidebilir miyim lan? Al bakayım şu hamburgeri. Ana! Bu ne? Yeni bir yere açtım lan galiba. Ya! Fabrikadayım. La bu radyo da benim peşimi bırakmadı la. Bu yeşil çimen çıkmış ya. Ya! Şimdi kendimi keseyim de görsen. Bakayım uyanabiliyor mu uyanmıyor mu? He ne diyor? E ile al diyor. B ile bırak diyor galiba. Yo, E ile bırakıyorum geri. B ne işe yarıyor kanka? B bir caca yaramıyor arkadaşlar. Yalan. Parkur yapmamız lazım. Abuzittin şunu şuraya koy yavrum. Şimdi oraya gideceğiz ve coşturacağız. Allah. Heha. Kıçımı geçeceğim. Burada bir şeyler var mı? Bunları alabiliyor muyum? Alamıyorum. Aha, beyzbol sopası. Ya tornavida. O da olur. Bunu kime sokayım? Bunu kapıyı açayım. Yeha. Ben gerçek bir mühendisim lan. La oğlum çiviyi aç. Şeyi aç. Tamam. Bunun altına mı girmem lazım? Bunu neyle aç? Aha, aşağıdan yavaş. Bunları alayım mı? Almayayım onları, işe yaramaz. Sen nasıl bir rüyalar görüyorsun lan böyle? Ha? Ne oldu lan? Oha! <laughs> Beynimi patlatacağım orayı. Burada bak. Aa, bunu da al yavrum. Şuradan aşağı girip kendimi kesemez miyim ya? Ben kendimi kafamı kesebilir miyim? Kesemiyorum galiba. Ben şurada beynimi patlatmak istiyorum. Şuradan bekle bekle, ben çözdüm bu işi. Çözemedim lan. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Allah! Yok, yetişmiyorum abi. Buradan basamıyoruz lan zıplayıp. Ne? Ha. Ha. Anlıyorum hocam. Oo. Ya ananın ne? Niye gidiyorsun? Allah. Ha tamam aldım. Şimdi kafamı patlatacağım birazdan. Hazır mısın Abuzittin? Beyin parçaların yok olacak yavrum. Allah. Lan beceriksiz bir Abuzittin sen. Hazır mısınız arkadaşlar? Zıbam ki. <laughs> Za. Var mı? Aha, UFO gelmiş. Oğlum senin bir anda bir düşmedi lan. UFO'ya kafa atacağım. Zıbap. Ne oluyor? Aha. Uzaylılar kaçırdı lan bizi. Uzaylıların da koltuğu güzelmiş ha. Keşke benim de böyle bir koltuğum olsa. Buna basınca ne oluyor?
Ne oldu lan? Ha bir ileri bir geri. Bu manyak radyo da burada takılıyor. Bu ne işe yarıyor kanka? Bozacağım lan. Çalsın müzik ya, bir şey olmaz. O müzik de... Ah! Korktum oğlum ya. Galiba bunlar yeni bölümü açmamıza yarıyor arkadaşlar. Ana. Burada kendimi nasıl öldürebilirim peki? Hani bir öldürüp... Ana. Ne oluyor lan buna basıyor? Bu kapı mı açılıyor? Aa! Star Wars'um lan ana. Uzaya atayım mı kendimi? Bu kapıdan geçebilir miyim? Buradan geçemiyorum. Buradan aşağı ineceğim. Ne bekliyor lan beni orada? Sodam bitmiş. Uzaylılara beynimi vermek istiyorum. <laughs> Çok kullanmıyorum yani. <laughs> Lazım olmuyor. Aa, dünya yok etme planı yapıyorlar galiba. Bu ne? Aa, bunu da alıp bir yerlere koyabiliyoruz. Yukarı çıkayım mı lan? Bu buton ne işe yarıyor? Arkadaşlar ya meraktan ya ana. Güneşin etrafında dönüyorum lan. Şşş, kapa müziği kapa. Tehlikeli şeyler olacak burada birazdan. Bunu al bakayım. Şunu böyle alıp şu yukarıdaki yere bir çıkalım bakalım. Elamet var galiba orada arkadaşlar. Hı! Buraya çıkabiliyor muyum? Çıktım. Bu ne işe yarıyor? Güneşe mi çıkmaya çalışacağım? Yer mi lan? Galiba tek olayımız bu butonu açmaktı lan burada. He. Ben geri gideyim bir lan. Bence butonları geri gitmek için kullanacağız ha. Tamam, bu burada böyle dursun kanka. E ben bunları yukarı kaldıramıyorum ki. Şunun üstüne çıkarsam ne olur ki? Burada gezebilir miyim? Merhaba. Güneşe kafamı sokabilir miyim? Agiu. Abi bence şu an çöp oldu bölüm ha. Sanırım bunları üst üste dizmemiz lazım lan orada. Başka tuş yok mu lan? Öldürün oğlum beni. Bak şimdi. Bunu alıp. Aha. Oluyor galiba. Zıbap. Aha. Şimdi. Aa çözdüm abi. Gel yavrum gel. Topla gel. Ticari yavrum. Bekleme yapmadan geliyorsun yavrucuğum. Ha bunlar zaten birbirine yapışkanlı mı acaba? Zıbap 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 zıbap. Aa düşmesin. Bunu da aldığımız zaman mükemmelim lan. Oğlum şimdi bize kapayın bayılmış işte ya. Kapa lan şu müziği. He, makineden geliyormuş o kadar görüntü ya. Özür dilerim. Sanırım oldu lan. Şuradan şöyle zıplaya zıplaya. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver matruşka. Hop hop. Oha yeah, oh yeah. Yapıyorsun lan bu süper abisi. He bakayım şimdi ne yapıyoruz? Buradan gelmiştik zaten. Buradan gidiyoruz. Acaba güneşi kafama mı sokacağım? Kafamı güneşe mi sokacağım? Ne yapacağım lan?
Kapı hala açılmıyor mu? Açılmıyor. Kabloları bir şeyleri bastım ben ama. Güneşi kafama sokmak istiyorum ben ya. Ne oluyor lan? Nereye gidiyoruz? Işınlanıyoruz. Ne yapıyorum lan ben? Ne oluyor oğlum? Beynim dönüyor lan. Aa, güneşe çarpmaya çalışacağız galiba. Çözdüm abi. Aa, usta. Arkadaşlar bu önemli görev. Ve hazır mısınız lan? Güneşe kafamı sokacağım. Allah! Sok kafayı, sok kafayı, sok kafayı, sok kafayı.
Warning, external temperature over 3000 degrees.
<laughs> Bum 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 be. <laughs> Çok güzel. Evet. Oley! Kafamızı güneşe soktuğumuza göre artık başka yerlere sokabiliriz kafamızı. Sırada ne yapıyoruz? Nasıl öleceğiz? Güzel, eğlenceli oyunmuş lan bu. Avzibio. Nasıl bölüm lan bu? Tapınaklar var. Kime tapınak? <laughs> Komikim lan ben. Burada ne var? Aa, kırmızı bir buton. Tamam. Bunun üstüne bir tane kutu koymam lazım sanırım. Zıbap. Aa, hazine. Ne var lan bunun içinde? Bunun anahtarlarını bulmamız lazım. Anahtarlar koltuğun altında mı peki? Artık şu müziği kapatacağım. Başım şişti yavrucuğum ya. Aha ben dahiyim ha. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Oradaki hazineyi alacağım. Orada iki tane buton var ya. Onlardan birini üstüne koyacağım. Bak şimdi al bunu. Gel yavrum. Gel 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 gel. Ya niye? Gel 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 gel. Götür yavrum. Götür yavrum. Aa, bunu bu odadan çıkaramıyoruz mu? Sen burada duruyorsun tamam mı bak. Heh. Ben de burada duruyorum. Hop, ne oluyor? Kapı açılıyor. Ha, IQ 1500 kafayı yiyeceğim ya. Yemin ediyorum ben manyak zeki bir insan. Bu ne? Gene mi radyo, gene mi? Kapat şunu, Zeki Müren aç ya. Burada ne var? Bu ne? Sapan. Ana. <laughs> Oley, eğlenceli. Peki buna ne yapacağız? Radyo sen bana yardımcı olabilirsin lan. Gel bakayım buraya. Sen burada dur bakayım. Durabiliyor musun? Aferin. Bakayım. Aa, duramıyor. Bir cacığa yaramıyorsun lan. O hazine şeyine geri ihtiyacım var. Aha, ben gene dahilimi konuşturacağım şimdi, izleyin. Benim sapanım nerede abi? Bak şimdi sapana düğmeye vuracağım, oradan zıbamlayla zıbap diye yapacağım. A. T. Basmıyor lan o. He. Ne yapabilirim lan ben şu an acaba? Bir ilk odaya gideyim bakayım, belki orada bir şey vardır. Aha. Bu dikenleri kendime sokmak için niye o kadar çaba sarf ediyorum lan ben? Şuna vurursam ne olur?
<laughs> Za. Tapınağın kafasına vuruyor. Beynini çalıştır Abuzittin. Beynini çalıştır yavrum. Tapınak geğiriyor lan. Ne yapacak ya? Beynim yandı ya. Ne? Aa! Aa! Ulan 2 saattir ben seni mi arıyorum lan? Gel lan buraya. Gel buraya. Sabahtan beri bunu arıyoruz ya. Kanka bak şunu şuraya sokuyoruz. Aha. Açıl. Açıl lan. Aç şunu. Ah. Dedeciğim. Dede. Abuzittin'in dedesinin kafasını bulduk. Ne yapacağım o kafayı ben? Kafanı çıkart dede. O kafayı kullanabilirim. Çıkart lan kafayı. Aha kafası. Koy bakayım kafanı buraya. <laughs> Abuzittin'in dedesinin kafası işareti sonunda ya. Gel yavrucuğum. Teşekkür ediyorum. <laughs> İyi ki ölmüş Abuzittin dedesi. Kafası bir işareti. Açıl yavrucuğum. Sonunda ya. <laughs> Sonunda ya. Woohoo. Ben de sevindim abi. En az senin kadar sevindim. O anahtarı alacak mıydık acaba? Şuraya bir tane mumruk atarsam bu işi çözeriz. Helal helal. Eyvallah, sonunda öleceğim. <laughs> Sonunda. Ana. Ana. Ew. Zengin olduk lan. Ver bakayım bunu. Yavrum. Eyvallah eyvallah eyvallah. Paraları alamıyoruz da giderken bunları da alamıyoruz. Artık kafama dikenli duvara atabilir miyim? Kafama Abuzittin'in kafası yok olacak. Aha bir tane daha anahtar. <laughs> Acaba bu kapıyı hangi anahtar açıyor? Tabii ki de bu anahtar açıyor. Geldik mi lan o sonunda o yere? Ama Abuzittin'in kafasını yanımda getirmedim. Ha. Şunu şuraya koyabilirsem olur bence. Zıbap. Bura basmayın lan bu. <laughs> Ha ha. Zıbap oğlum biz Ana biz Minecraft parkurcusuyuz oğlum, sen ne? Allahu Ekber. Anam. Bak şimdi bak tekte atacağım. Hop. Ya çıldırıyorum. Hayır düşme artık. Aha. Anam ama. <laughs> Ya. Minecraft parkurlarında da hep düşüyorum. Hadi yavrum be. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Anam. Hadi yavrum. Oh. Kapat aç bizi. Nereye geldim lan? Opsi. Onu buraya. Aha burada. Gel buraya, gel buraya. Oh. Oğlum ölmek için niye o kadar çaba sarf ediyorsun Abuzittin ya? Hıp. Hıp. Buradan düşersem ağlarım yalnız arkadaşlar. Allah. Yarabbim. Allahu Ekber. Oh sonunda artık o dikenleri bir tarafıma sokabileceğim. Zıbam ki.
<laughs> Sokun lan bana dikenleri. <laughs> Ölüyorum. Öldüm lan. Öldüm. Oh sonunda arkadaşlar. Oley. Yeni bölüm açılmış. Sonunda. Güzel oyunmuş arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ruh hastası bir oyundu. İsterseniz bunu seri haline getirebilirim. Bu video güzel olarak patlaması gelirse bunu devamı gelebilir. Bu oyunun devamı gelebilir. Abone olmayı sakın unutmayın. 1 milyon abone olmamıza çok az kaldı. Eğlenceli olmuş. Bu tarz bildiğiniz garip oyunlar varsa böyle eğlenceli küçük yorumlarda yazmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.